Her ameliyatta problem çıkma ihtimali var. Burun ameliyatında problem çıkma ihtimali var. Ama bu soruyu bana e, belki beş sene, altı sene, on sene önce sormuş olsaydınız burun ameliyatları revizyon ihtimali, yani tekrar ameliyat olma ihtimali en yüksek olan ameliyatlardır gibi bir cümle kurardım. Ama şu anda açıkçası hiç böyle bir cümle kurma ihtiyacı hissetmiyorum kendimde. Hatta bana sorarsanız şu anda burun ameliyatları e, revizyon ihtimali, tekrar ameliyat olma ihtimalinin en düşük olduğu ameliyatlardan bir tanesi haline geldi. Teknik tabii ki gelişiyor. Hani on sene önce yaptığımız ameliyatı şu anda yapmıyoruz. Şu anda tamamen farklı bir teknik kullanıyoruz. O yüzden bütün iyileşme dönemi, hazırlık dönemi, estetik olarak elde ettiğimiz sonuç ve ortaya çıkan problemlerin e, ihtimali, kötü şeyler olma ihtimali eskiye göre son derece düşük. Ama her zaman böyle bir açık kapı bırakmak lazım. Gerçekten tekrar bir revizyon ihtimali var. Ee, mesela beş sene önce yaklaşık olarak yüzde on civarında bir tekrar ameliyat olmak dünyada çok normal kabul ediyordu. Şu anda bu, yani benim kendi son dönem yaptığım istatistiğe göre yüzde üçler civarında. Yani her ameliyat ettiğim yüz hastamdan üç tanesini tekrar ameliyathaneye sokup genellikle beş on dakikalık bir işlem yapmam gerekiyor. Bir yerde elime bir kemik çıkıntı geliyor, onu törpülüyorum, bir şey yapıyorum. İşte burun ucunu birazcık daha kaldırıyorum, indiriyorum, bir şey. Ufak bir değişiklik yapmam gerekiyor ama bu yüzde üç diyeyim, hadi yüzde dört diyeyim, daha fazla değil. Ee, en çok ortaya çıkma ihtimali olan problem aslında burun sırtında, kemiklerde incecik bir şeyin ortaya çıkması ve e, bunun dışarıdan gözükür hale gelmesi. Elinize gelen şeylere çok fazla önem vermiyoruz. Mühim olan dışarıdan gözükür hale gelmesi. E, böyle bir şey varsa ameliyathaneye girmek, uyumak, bayılmak, beş dakikalık bir ameliyata girmek gerekiyor. Hoş bir şey tabii ki değil. Kimse istemez böyle bir şey ama sonuçta dünyanın sonunda değil. Eğer böyle bir problem ortaya çıkarsa düzeltiliyor. Ee, bir diğer problem de nefes alma problemi olma ihtimali de iyi kötü var e, ameliyattan sonra. Ama çok büyük oranda, yani hastalarımın çok çok büyük oranının ameliyattan sonra öncesine göre e, bir şikayetleri olmasa bile çok daha iyi nefes alıyorum dedikleri yolunda. E, içeride bazen küçük kaymalar olabiliyor. Siz bir takım şeylere güveniyorsunuz, burada duracak diye bakıyorsunuz. Ameliyattan sonra bakıyorsunuz aradan e, altı ay geçiyor. O güvendiğiniz doku orada durmuyor, birazcık daha kenarda duruyor. Nefes yolunu birazcık kapatıyor. Nefes şikayeti olabiliyor. O zaman gerçekten e, oraya müdahale gerekiyor. Bir diğer benim ameliyattan sonra gördüğüm e, problemlerden bir tanesi, o birazcık benim etki alanımın, yani benim yaptığım işin dışında oluyor. E, alerjik reaksiyonlar, burun etlerindeki büyüme ameliyatlardan sonra birazcık daha fazla oluyor. İlk birkaç sene birazcık daha burun etleri büyüme eğiliminde oluyorlar nedense. E, öyle bir şey olduğu zaman da bununla ilgili bir takım ilaç tedavileri almak. Bazen de bir takım e, bu etleri küçültücü ayaktan yapılan tedaviler, işte radyofrekans gibi içine böyle e, bir takım e, enerji dalgaları vererek o etleri küçülten e, teknikler kullanmak gerekiyor. E, ama bunun dışında ben bir plastik cerrah olarak sinüzit gibi ameliyatları zaten yapmıyorum. E, dolayısıyla eğer böyle bir problem varsa mutlaka bunu önceden görüp ameliyata bir tane e, güvenli bir kulak burun boğaz arkadaşımı alıp onları yaptırıyorum. Beraber yapıldığı zaman tabii ki bunlarla ilgili bir takım sıkıntılar çıkma ihtimali var.